Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Müslümanlarla Ukrayna'yı yok edeceğiz ifadeleri geldi. Resmen aklını kaybetti. Kadirov herkesi Rusya yanında kutsal savaşa katılmaya çağırdı. Çeçenistan Cumhurbaşkanı Kadirov tüm Müslümanlara ve Kafkasyalılara seslendi, Rusya yanında kutsal savaşa katılın dedi. Şeytanlara karşı Rusya yanında kutsal savaşa katılın dedi. Tüm Müslümanlara, tüm Kafkasyalılara sesleniyorum. Şimdi aynı zamanda evde oturuyorsunuz, dolar veriyorsunuz, alay taburları oluşturmak için toplanıyorsunuz. Ve sana ikmal yapacağım, sana dolar vermeyeceğim ve seni silahlandıracağım. Ama savaşmalısın. Halkımızın çıkarlarını savunmak için sevgili Peygamberimiz Kur'an devlet verdi, egemenlik verdi. Ve sen kimsin? Bugün bir Stalinist değilseniz o zaman bu çakallara, şeytandan, satanizme, faşizme karşı olun istiyorum. Ama yine herkes oğlunu Müslümanların, Hristiyanların çıkarlarını, geleneklerini, göreneklerini, dinlerini savunması için vermeli. Sadece merak ediyorum. İster Müslüman olun, ister erkek olun, Avrupa devletini silahsız diz çöküp af dileyene kadar almamız gerekiyor. Bu savaş kutsal savaş, kutsal savaştır ve hayal ediyorum. Bu savaşta çocuklarım ölmesin diye ölüyorum. Bu bir savaş, bu kutsal bir savaş. Bunu ancak sizi Allah'ın huzurunda yok edeceğimiz zaman konuşacağız. Allahu Ekber. Ah köyün anası, zafer bizimdir, bizimle olmayan atalarımızdadır ifadelerini kullanarak tüm Müslümanları Ukrayna'ya karşı birlik olup savaşmaya çağırdı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.